Arkadaşlar, bütün balık olayını sonlandırma kararı aldım. Tamam, bu benim mesleğim. Çok güzel bir şeyler yapabilirdik ama maalesef istemediğim şeyler gerçekleşti. Aynı anda birkaç proje yürütüyorum. Yürüttüğüm ana projelerden bir tanesi mobil bir uygulama projesi. Buna o kadar emek, o kadar zaman, o kadar para harcadım ki zaten uzun zamandır sırf bu işlerim yüzünden, bu yapmak istediklerim yüzünden işe girmedim, çalışmadım. Hani gitgide zorlaştı her şey. Bugün canım da bir şeye çok sıkıldı. Dedim tamam, iyi güzel, her şeyi çok güzel yapıyoruz. Yani çok güzel üretimler, çok değişik şeyler yapabiliyoruz. Geleceğini de görebiliyorum. Ama istediğim asıl şeyleri, ya aslında bunu da çok istiyorum. Yani doğrusu bunu çok istiyorum ama bunun için vereceğim emeği de biliyorum. Her şeyin farkındayım. Buna da hazırım. Ama ya insanın hani maddi gücü yoksa, maddi gücünü paylaştırıp da bir geliri yoksa bazı şeyler olmuyormuş. Onu anlamış oldum. Bu da bana bir ders olmuş oldu yani açık konuşmak gerekirse. Elimdeki bütün akvaryumları, bütün balıkları, bütün çiftleri, yavruları, her şeyi birden satma durumundayım. Onları yaparsam 6 aydır işsiz olmamı en azından sebep olan sistemi hayata geçirebileceğim. Yoksa gerçekten bir noktada tıkandım yani. Hani o canımda bir şey sıkılınca dedim niye olmasın yani. En azından başka hak eden birisi varsa ona bakarız, ona veririz. Tekrardan illaki görüşürüz. Her şey kaldığı yerden devam edebilir. Kendinize iyi bakın.